Güzel bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Otokoç İstinye Jeep danışmanı ben Eren. Bugünkü konuğumuz bulunduğu segmente adını vermiş olan marka Jeep Compass modeli. Dış tasarımını incelediğimizde Compass'ın ön yüzünde yedili ikonik ön ızgara ve led farlar bizleri karşılamakta. Yedili ikonik ön ızgaranın anlamı yedi kıtada da varız demektir. Yan profili incelediğimizde on dokuz inç siyah alüminyum alaşım jantlar, karartılmış arka camlar ve siyah güzel rengiyle güzel bir kontrast oluşturuyor. Compass'ın arka tasarımını incelediğimizde S Limited donanım seviyesini gösteren S logosu ve led stop lambaları bizleri karşılamakta. Hands free ve kumanda üzerinden açılan elektrikli bagaj kapağı sizlere geniş yaşam alanları sunuyor. dört yüz otuz sekiz litre bagaj hacmi ile seyahatlerinizi konforlu ve hacim sıkıntısı yaşamadan gerçekleştireceksiniz. Bagajı kapatmak, anahtar üzerinden iki kere basmak, ayak ile kapatmak veya hemen içeride yer alan buton ile kapatmak mümkün. Compass'ın geniş yaşam alanlarından kesinlikle bahsetmek gerekiyor. bir seksen altı boyundayım ve arka diz mesafesi yaklaşık olarak bir karış sunuyor. Ve baş mesafesinde ise hemen hemen beş altı santimetre kadar var. Benim gibi uzun boylular dahi arka yolculuklarda keyifli seyahatler gerçekleştirecek. Yolcular için düşünülmüş arka klima menfezleri ve U S B çıkışları bulunmakta. Yolculuğunuzu gerçekleştirirken konforlu ve teknolojiden kopmadan seyahatler edeceksiniz. Konfor unsurundan taviz vermeyen Jeep Compass'ta ısıtmalı direksiyon simidi de bulunmakta. on nokta bir inçlik multimedya ekranı sunan Jeep Compass, entegre navigasyon, Bluetooth ve Apple CarPlay desteğiyle sizlere seyahatinizde teknolojiden vazgeçmemenizi sağlıyor. Klima kontrol panelini multimedya üzerinden yaparken sürüş esnasında dikkatinizi dağıtmamak için fiziksel olarak da bulunmakta. on nokta yirmi beş inçlik Full H D gösterge paneli sizlere farklı temalarda sürüş bilgileri sunuyor. Elektrikli olarak açılabilen panoramik sunroofu ile Jeep Compass sürüşlerinizde ferahlık sağlıyor. Jeep Compass'ın sürüşüne geçtiğimizde bir nokta beş litrelik yüz otuz beygir iki yüz kırk Newton metre ile bizlere güç sunmakta.
Mild hibrit motorlu aracımız yirmi beygirlik elektrik desteğiyle şehir içinde dur kalk trafiklerinde elektrik motoru sayesinde yakıt tüketimini aşağılarda tutmaktadır. Jeep markasının vazgeçilmez unsurlarından biri de güvenliktir. Kör nokta uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol, otonom seviye iki sürüş, geri görüş kamerası, üç yüz altmış derece görüş kamerası ile sizlere güvenli sürüşler sağlayacak. Jeep Compass'ı daha yakından tanımak ve deneyimlemek için sizleri Otokoç İstinye showroomlarına bekliyoruz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.